Ah kuzum sen de iki arada bir derede kaldın.
Şimdi ne olacak?
Bilmiyorum Narin. Öyle zor bir durumda kaldım ki ne yapacağımı şaşırdım.
Sıla, burada kalman abim bir şey demedi.
Demedi. Hiçbir şey demedi. Ama çıkarken öyle bir baktı ki içim acıdı. Keşke kızsaydı, bir şey söyleseydi. O zaman bu kadar ezilmezdim. Daha dün gece söz vermiştim ona bir daha hiç ayrılmayacağımıza.
Yavrum böyle deme, kıyamam sana. Gene hep beraber olacaksınız Sıla.
Emre bu durumdayken bırakamam. Bana ihtiyacı var. Düşünsenize belki de bir daha hiç yürüyemeyecek.
Şeytan kulağına kurşun Sıla. Şimdi her şeyin bir çaresi var. Allah'tan hiç ümit kesilir.
Ne olursa olsun. İsteyerek ya da istemeyerek bu duruma bir sebep olduk. Üstümüze düşeni de yapacağız.
Bacım, bak iyi düşünmek lazım. Sonunda olan yine senle Boran Ağay olacak ha.
Oğlum sen sus karışma. Sıla eğriyi doğruyu bilir.
E doğru diyorsun ana. Karışmak benim ne haddime. Zaten şu doğruyu bir ben bulamadım. En iyisi. Elimi hangi işe attıysam zaten çamur oluyor.
Atsana oğlum kağıdı.
Vedalaşıyor abi, atamaz kolay kolay.
Ne biçim oyun oynuyorsun oğlum? Bu kağıt sona bırakılır mı ya?
Fazla konuşma da dağıt şu kağıtları ya.
Oo, delil geliyor ha. Sen de seyredeceksen adam gibi seyret. Yoksa geç otur şöyle. Çocuk oyunu mu sandın sen bu oyunu?
Rahatsız etmiyorum değil mi?
Estağfurullah. Abime bir çay getir. Gelin bakalım.
Halim'i odama getirin. İnşallah istediklerini alabilirsin Kenancığım ama sen prosedürü benden daha iyi bilirsin. Bu yüzden 5 dakikayı geçmesin.
Beni kırmadığın için teşekkür ederim Yavuz. Bu adamla görüşmek benim için gerçekten çok önemli.
Bana yaptığın iyilikler karşısında lafı bile olmaz tertip. Her şey bir yana sana hala bir can borcumuz var.
Estağfurullah.
Sana kim emir verdi?
Sen de kimsin?
Oğlumu vurmanı kim söyledi sana? Sana söylüyorum. Oğlumun ölüm emrini kim verdi? Bu işin arkasında kim var? İsim ver bana. Oğlum senin yüzünden hastanede yatıyor, sakat kaldı. Şimdi bana bunu sana kimin yaptırdığını söyleyeceksin.
Boşuna çeneni yorma. Biz bir belaya bulaştıysak her şeyi göze almışız demektir. Ne ölüm korkutur bizi ne de başka bir şey.
Seni şimdi şuracıkta kendi ellerimle boğardım. Ama ben senin gibi katil değilim. Suçlular cezasını çeker. Ama tek suçlu sen değilsin. Senin bir maşa olduğunu biliyorum. Bu işin arkasında senin ağan var. Seni azmettirenin o olduğunu itiraf edersen buradan kurtulman için elimden geleni yaparım. Ömrünün kalanını hapishane köşelerinde geçirmeye değer mi? Hı? Bir düşün. Yarına kadar vaktin var.
Tütün fabrikası için açılan bir ihaleymiş. Bunun için bütün hazırlıklar yapılmış. Cihan Bey bize haber vermeden katılacakmış ama siz yetkileri elinden alınca haliyle ihalede kalmış.
İhaleyi kaptırdık öyle mi?
Şu paravan şirket almış, toprak alımı yapan.
Bu hiç iyi olmadı.
Altı üstü bir tütün fabrikası Boran Bey. Canınızı sıkmaya değmez bence.
Mesele sadece bir fabrika değil Gizem Hanım. Bu başka bir mücadele. Oralar bizim topraklarımız. Orada yaşayanlar da bizim insanlarımız. Onların ihtiyaçlarını da isteklerini de biz biliriz. Şimdi ilk defa aramıza bir yabancı girecek. Anlıyor musunuz?
İyi de ben bunda hiçbir kötülük göremiyorum. Topraklarınızın değerlendirilmesinin, yeni iş imkanlarının sağlanmasının ne gibi bir sakıncası olabilir ki efendim?
Olur çünkü ben düzenin değişmesi için mücadele veriyorum. Kimsenin hakkı kimseye geçmesin diye, güçlü olan zayıfı ezmesin diye. Ama şimdi başkasının hükmü geçecek. Şimdiye kadar hüküm süren adaleti bundan sonra nasıl sağlar?
Pardon, böldüm galiba.
İyi Sıla Hanım, ben de çıkmak üzereydim zaten. İzninizle.
Telefonla aradım ama ulaşamadım. Sana bunları getirdim.
Akşam gelmeyeceksin öyle mi?
Boran, biliyorsun. Gelemem.
Her tercih bir vazgeçiştir Sıla. Eğer birini tercih ettiysen diğerinden vazgeçmişsindir. Bunun farkındasın değil mi?
Nasıl böyle düşünürsün? Ben seninle olabilmek için ölümle yatıp kalkıyorum. Nasıl sevgime inanmazsın? Bu bir tercih değil Boran. Emre her zaman benim yanımdaydı. Dostluğunu benden hiç esirgemedi. Şimdi sıra bende.
Evet. O hep yanındaydı. Hatta seninle olabilmek için seni benden kaçırdığı zaman da yanındaydı.
Böyle düşündüğüne inanamıyorum. Yaşananlar çok farklı, görmüyor musun?